Selamlar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün gerçekten hava çok soğuk. Bayağı bir üşüyoruz, hatta montları falan kaldırmıştık, tekrardan çıkardık. Havalar soğuk, serin. Çiçekler de mutlu. Sıcakları çok sevmiyorlar malum. Hem sukulentler olsun, sardunyalar olsun gayet mutlular. Ben de size bu güzelliklerimi tekrardan çekip göstermek istedim. Ki bazı türlerimi açmamıştı geçen en son videomda. Yeni açan türlerim oldu. Onları size göstermek istiyorum. Hem de sohbet muhabbet öyle bir video olsun istiyorum. Bu arada gerçekten kıymetli vaktinizi ayırıp videolarımı izlediğiniz için, yorumlar yazdığınız için hepinize, her birinize çok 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 teşekkür ederim. Şimdi şöyle bir güzel kızları göstereyim. Bu hafta öncelikle Astrid'imle başlayayım. Astrid sardunyam arkadaşlar bazı rozetlerini açtı. Normalde çok daha güzel oluyor. Tabii güneş, birazcık da güneş istiyor bu kızlar. Tamamen serin hava güzel olmuyor. Ama rozetleri çok fazla. Bakalım tamamen açtığında muhteşem olacaktır. Astrid sardunyayı çiçekçilerde çok görüyorum. Katmerli sardunya diye satıyorlar. Bayağı bir de var. Bu yıl çok gördüm yani. Çok güzel bir tür bence. Gerçekten böyle dolu dolu açıyor. Rozetleri çok tombiş tombiş oluyor. Böyle güzel bir tür. Yuvarlak yuvarlak açıyor böyle. Top top şekilde. Böyle bir tür. Pinkerbell sardunyam görüyorsunuz hala çiçekli. Haftalardır bu şekilde arkadaşlar. Çiçekleri çok kalıcı ve çok güzel. Dolu dolu çiçekler açıyor. Hani bayağı bir süre, uzun sürede kalıyor çiçekler üzerinde. Harika bir tür. Özel türlerden canan, özel canan türlerinden bir tanesi. Klasik türlerden değil arkadaşlar bu. Buradaki türüm de çok güzel. Bakın her yeri o kadar güzel tomurcuk dolu ki bu da farklı bir tür. Bu böyle çiçek rozetleri kocaman olan türden. Böyle dolu dolu açtığında kızım koparmış bazılarını. Aslında çok güzel duruyor. Böyle ortancaya benziyor. Ortancaları seviyorsanız. Ama şu an havada serin. Gerçekten renkler olduğu gibi çıkıyor. Hani onu söyleyebilirim. Renk olarak gerçekten aynısı çıkıyor kamerada. Hiçbir sıkıntı yok yani. Çok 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 güzel. Şu türümü söylemiştim sizlere. Çok farklı bir rengi var diye. Bakın bunun rengi arkadaşlar o kadar güzel bir rengi var ki aslında. Tam açsa size de keşke göstersem, böyle kocaman bir rozet açması lazım ki size göstereyim. Daha yeni yeni küçük küçük açmaya başladılar. Tam açmış halini inanın Heyecanla size göstermeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Bakalım göreceğiz. Şöyle devam edeyim. Şurada fırfırlı güzelim var. Fırfırlım, fırfırella diyorum ben ona. Fırfırlı Canan. Bunun istediğim 2-3 rengi daha var. Almak istiyorum onlardan da. Böyle çok güzel fırfırlı türler var. Cananları ayrı seviyorum. Çok acayip bir ilgim var. Sardunyaları seviyoruz zaten. Kolay ve bakımı kolay ve çok güzel çiçekler açan türlerden birisi. Tabii ki sukulentlerin her birinin yeri ayrı ama ben de sardunyaların yeri hep ayrıdır. Çok severim. Kuru yapraklarını alıyorum arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Allah'ım yiyeceğim ya, yiyeceğim, yiyeceğim. Bu herhalde satışta mı? Evet, satışta arkadaşlar. Bakın şöyle satıştaki rozet fidelerimden bir tanesi çiçekli. Bundan satışımda var arkadaşlar. İsteyene çelik değil köklü olarak da satışımda mevcut. İsteyenlere kargoyla gönderiyorum. Hiçbir problem yok. Şurada da açacaklar hala. Onlar da bekliyor. Aynı bu türden. Çok güzel bir tür arkadaşlar. Bunun da çiçekleri böyle nar çiçeği rengi tonunda. Beyazlar var aralarda. Bu da çok güzel. Yine bunu da kızım çok kurcaladı. Rahat bırakmadığı için tüm rozetlerini açamadı. Hele şuna ne demeli? Bakar mısınız şunun güzelliğine arkadaşlar? Şunun ihtişamına. Şurada da var bir dalı. Bu çok böyle kocaman dalları olan bir çiçek oldu. Ve her bir dalı dolu dolu açtı. Çok güzel, inanılmaz güzel bir renk tonu var arkadaşlar bunun. Şeftali tonlarında böyle çok özel bir tür bu da, hani her yerde bulunmayan canan türlerinden bir tanesi. Harika açıyor arkadaşlar, görüyorsunuz hani her yeri rozet, her yeri tomurcuk, bol bol çiçek açtılar. Ben bunların tabii toprağını bahçe toprağına dikmiştim. Sonbaharda topraklarını değiştirmiştim. Çok çok güzel oldular yani, o kadar güzel ki. Şöyle göstereyim size. Her yeri çiçek, küçücük bir saksısı var. Şurada rokoko var. Rokoko da çok özel bir tür. Kocaman bir şöyle ağaç gibi oldu artık. Ama bu henüz açmadı. Özel türler arkadaşlar her zaman biraz daha geç açıyorlar. Onların açması diğerlerine göre gecikiyor. O yüzden bekleyeceğiz. Rokoko biraz daha var yani açmasına ama Rokoko'nun da çiçekleri çok güzel oluyor. Bakın açacak inşallah. Şurada bir tomurcuğumuz var. Şurada var arkadaşlar. Yani tomurcuklarımız mevcut. Bakalım göreceğiz açtığında muhteşem çiçeklerini. Şurada bir sakız sardunyam var. Rengini bilmiyorum. Merak ediyorum tabii hangi renk olacağını. Oraya dikmişim ama bilmiyorum. Şu böyle bir eflatun renginde. Renkler o kadar güzel çıkıyor ki şu an hava serin ya.
Bu arkadaştan da çeliğim var mıydı? Çelik mi vardı? Köklü var arkadaşlar fidem. İsteyenlere duyurulur. Ay bu da çok güzel. Ben bunu Gamzelim diye seviyorum. Şuralarında üç yaprağında böyle lekeler var Gamze gibi. Çok tatlı bir tür bu da. Çok tatlış, çok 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 güzel. Öyle seviyorum ki onları. Her biri coştu yani. Yine beni çok mutlu ettiler. Her bahar şaşırtmıyorlar. Zaten çok güzel böyle dolu dolu açıyorlar. Şu güzelliğimi de sizlere hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar, bunun da rengi efsane. Efsane renkleri var. Şöyle göstereyim size. Böyle açık pembe ve içi kıpkırmızı bir tür. Çiçekleri de çok güzel. Dolu dolu açtı. Şurada açmayan bir türüm var. Onu da size açtığında göstereceğim. Şu yaprak sararmaları neden oldu onu da açıklayayım. Ben topraklarını değiştirdim sardunyalarımın arkadaşlar. Baharda değiştirebilirsiniz tabii ki. Ben sonbaharda bunları değiştirememiştim. Çok kötüydüler saksıları. Şimdi onların toprağını da getirdim, köyden değiştirdim. Değiştirdiklerimde böyle yaprak sararttılar. Bu çok normal. Adapte olmaya çalışıyor bitki yeni toprağına. Olabilir. İlkbaharda zaten budama yapıp bu kalın odunsu yerlerden onları dikeceğim tekrardan ki gençleşsinler. Daha da güzel büyüsünler. Evet, bu güzelliğimle devam edelim arkadaşlar. Bu da çok güzel bir tür. Bakın böyle çok harika renkte çiçekleri var. Yani cananlar beni çok çok mutlu ediyor ya. Çok her bahar böyle çok güzel çiçekler açıyorlar. Gerçekten çok şanslıyım bu güzellikleri gördüğüm için. Ya bunda da sarı yapraklar çok fazla ama hiç sorun etmiyorum. Çünkü toprak değişimi yaptım. Çok normal. Saksılarına alışmaya çalışıyor bitkiler. Toprağa alışmaya çalışıyorlar. Bunun için de bir şeyim yok yani. Güzel güzel tutunacaklar inşallah. Şuradaki türüm bu sene saksısı çok kötüydü. Yine bunu da değiştirdim. Her yerden filiz vermeye başlamış ama bu da normalde çiçekleri çok güzeldir arkadaşlar. Böyle bir tür. Bu sarkan bir tür. Özel tür bir ıtırdır bu. Itır çiçeğine benzer. Küçük küçük çiçekleri vardır. Kokusu yoktur ıtır çiçeği gibi ama rengi falan çok güzeldir bunun. Böyle. Bunun da rengi kendine has. Çok harika bir rengi var. Tam yine yansımıyor şu anda ama harika bir çiçektir bu da. Sardunyalar bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz her yerlerde bol bol rozetlerimiz var. Gerçekten çok çok şanslıyız bu güzellikleri görebildiğimiz için. İlkbaharda olduğumuz için çok çok şanslıyız diyelim. Sukulentleri de göstermek isterdim ama video çok uzar mı diye şöyle kısaca göstereyim.
İyoniumlar hala güzeller arkadaşlar. Bazı sukulentlerimi diktim. Bu Green Rose klasik ionium. Herkeste olan. Ben bunun göbeğini oymuştum. Çok çok güzel böyle dolu dolu bir rozet oldu. Göbeğini oyduktan bir yıl sonra bu hale geldi bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu şekilde. Şurada tombiklerim var. Şuradakiler gayet güzel. Arkadaşlar bu dönemde sukulentler çok fazla bebek yapıyorlar. Çok fazla büyüyorlar. Dediğim gibi çok böyle yavaş çekmeyeceğim bunları. Daha sonra çekerim. Size atarım. Sukulentleri ayrı bir video mutlaka yapacağım. Tek tek de göstermeye çalışacağım. Durumlarımız gayet iyi ama bir olumsuz durum yaşadım elbette. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Olumsuz durumu da sukulent videomda açıklayayım. Orada herkes öğrenmiş olur. Neyse bu olumsuz durum. Bu arada sukulentlerde şu aralar en çok sevdiğim şu Ionium Kiwi. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Böyle dolu dolu bir saksı oldu. Her yerinden bebek patlatmış, doldurmuş, taşırmış her yeri. Çok çok güzelleşmiş. Böyle sapsarı harika bir form almış oldu. Para ağaçlarım da çok güzel. Hiçbir sıkıntımız yok. Şu verigate para ağacım, şu ince yapraklı olan. Şurada Echeveria Bloom var. Görüyorsunuz. Bunlarda hiçbir problemim yok. Bunlarda her şey yolunda. Çok da güzeller. Para ağaçlarımda hiçbir sıkıntım yok. Kaktüslerimde de her şey yolunda. Kaktüslerim de çok güzel. Böyle büyümüşler ve çiçeklenmişler. Çiçeklerini sabırsızlıkla bekliyorum. Sukulentlerde dediğim gibi bir iki problemim oldu. Ya benim hatam ya da bilmiyorum. Sizlerle de konuşuruz yine sukulent videomda. Tartışır bir şey karara bağlarız neden olduğunu. Şimdilik videomu böyle bir kapatayım. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok çok sevinirim, mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.